Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir villaya geldim. Benim proje alanımı biliyorsunuz. Onun hemen yanında dört yüz on metrekare arsa içerisinde tamamen müstakil, denize altı yüz yedi yüz metre uzaklıkta çok güzel bir yer. Drone görüntülerini birazdan izleyeceksiniz. Gerçekten muhteşem bir yer. İstenirse eşyalı da alınabilir. Eşyasız da havuzlu, müstakil bir milyon dört yüz elli bin T L. Hayırlı olsun. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dış çekimi çok uzun tutamayacağım. Şu an yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim mesela, havuza düşen taneleri görüyorsunuz. Yağmur tanelerini. dört yüz on metrekare arsa içerisinde kapalı garajı yapılı. Çok güzel bir yer. Muhteşem bir yer. Arsanın büyüklüğü gerçekten muazzam. Havuz çok geniş. Arka bahçe de geniş. Ön bahçe de geniş arkadaşlar burada. Bence burası kaçmaz. Şu an kelepir fiyata bir milyon dört yüz elli bin T L'ye gerçekten şu an bitişik nizam villalar veriliyor. Burada duş yapılmış. İstenirse kapatılabilir orası. Arka bahçemiz burası. İster eşyalı alabilirsiniz, isterseniz de eşyasız alabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir seçeneğimiz de var. Burada güzel bir kamelyamız var. Drone görüntülerini çok çekemedim. Yağmur yağıyor. Bu yüzden güzel bir barbekümüz var. Karşıda dağ manzaramız.
Ayakkabıları çıkaralım. Evde eşya var. Terlikleri giysek bir şey olmaz herhalde. Girdiğimizde böyle bir antremiz var arkadaşlar. Geniş bir antremiz var. Şöyle göstereyim. Evde şu an eşyalar var ama bu eşyalar istenirse eşyalı da alınabilir. İstenirse eşyalar çıkar. Kapıyı da açayım. Işık da gelsin. Giriş kapısının karşısında geniş bir salon mutfağımız var. Aslında şurada mutfak girişinden hariç salona da girişimiz var ama arkaya koltuk konulmuş. O yüzden orayı kapatmışlar. Mutfak tarafından giriş yapmışlar. Aslında bence burası tamamen ayrıymış. Yukarıdan belli zaten. Tamamen ayrıymış. Sonradan açmışlar. Güzel geniş bir mutfağımız var. Buradan bahçeye çıkışımız da var. Tavan aydınlatması çok hoş. Şöminemiz ısıtma amacıyla yapılmış, süs amacıyla değil arkadaşlar. Güzel bir şömine, güzel bir villa. Gerçekten çok güzel bir villa. Türk bayrağımız da burada. Ben böyle bayrak ya da Atatürk resmi olan evleri daha çok seviyorum. Ya böyle direkt hani bir sıcaklık geliyor nedense. Ya da bana öyle geliyor. Burada da güzel bir antremiz var arkadaşlar. Hemen sol tarafta geniş bir banyo lavabomuz mevcut. Orada duşakabin için yer ayrılmış. Eşyalı biraz kalabalık gözükebilir. Ama ev gerçekten çok güzel bir ev. Onun yanında bir odamız var. Burada bir balkonumuz var. Balkon geniş, şu an gösteremiyorum. Kilitli çünkü. Dediğim gibi eşyalı da alınabilir. Sağlı ve sollu burada da iki adet odamız var. Toplamda bu katta üç tane oda, bir banyo, lavabo tanıttık. Tanıtıyoruz, tanıtacağız.
Burada bir balkonumuz var. Şu şekilde geniş bir balkonumuz var. Diğer odadan da çıkış var oraya ama şu an balkonlar kilitli. Onları açmak biraz daha uğraştırıcı olabilir. Güzel bir yatak başlığı yapılmış burada. Burada priz de konulmuş. Çok güzel düşünülmüş. Bir odamız daha var arkadaşlar burada. Burası da geniş, kullanışlı, güzel bir oda. Balkonun genişliği belli zaten. Bahçenin genişliği de belli. Merkez caminin hemen yan tarafındayız. Benim proje yapacağım alanı göstereyim hatta size şuradan. Hemen şu aradan gözükecek ama şu an gösteremiyorum. Gözükmüyor buradan, yukarıdan gösterebilirim orayı. Drone görüntülerinden zaten çıkaracaksınız tahminimce. Toplamda üç tane oda, bir banyo, lavabo tanıttık burada. Ve en üst katta geniş bir odamız var arkadaşlar. Bu odayı, buraya bir mutfak tezgahı yapılmış. Ayrı olarak düşünülmüş. Yine hemen yanında bir banyo lavabomuz var. Üç oda bize yeter diye düşünmüşler ev sahipleri. Bu şekilde bir depo alanı olarak kullanmışlar. O perde. Perdeyi hepiniz sanıyorsunuz. Çok güzel perde ya. Bizim köy evinde de vardı bunda. Çorum'daki evimizde. Güzel, geniş bir alan arkadaşlar. Rutubetli, hiçbir şeyi yok evin. Burası da kilitli ama şöyle göstereyim ben yine de. Anahtarını bulabilir miyim? Burada. Burayı da göstereceğim size. Terasın üstü kapatılmış. Güzel. Karşımızda dağ manzaramız. Hatta buradan deniz görüyordur büyük ihtimal. Şöyle göstereyim. Burası komple deniz arkadaşlar. Mükemmel bir deniz manzarası var. Hemen şurada bizim başlayacağımız proje alanımız var. Mesela karşıdaki evin satış rakamı bir milyon altı yüz elli bin lira. Aynı metrekare arsa üzerine kurulular. Bence burası kaçırmak istemeyeceğiniz güzel bir villa arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, villamızı izlediniz. Gerçekten muhteşem bir villa. Arka bahçeyi de bu şekilde tekrar göstermiş oluyorum. bir milyon dört yüz elli bin T L. dört yüz on metrekare arsa üzerine kurulu. Kendine ait garajı var, havuzu var. Denize yakın. Daha ne olsun. Hayırlı olsun.